Hiçbir şeyde gözüm yok. Sen yanımda ol yeter. Kapkaranlık odama mehtap gibi doğ yeter. Hiçbir şeyde gözüm yok. Sen yanımda ol yeter. Kapkaranlık odama mehtap gibi doğ yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter. Sızlayan her yerimi, şu çileli serimin, sahipsiz dertlerimin çaresini bul yeter. Sızlayan her yerimi, şu çileli serimin, sahipsiz dertlerimin çaresini bul yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter.
Alkış.
Eyvallah. Teşekkürler.
Maşallah, maşallah.
Ağzına diline sağlık.
Eyvallah.
Bir tane daha söyleyecek misin?
<clears throat> Yok ya, onu da Bir daha.
Yeter.